Selamlar millet, ben CyberRulz. Nasılsınız, iyi misiniz? İyisinizdir inşallah arkadaşlar. Bugün yanımda Koç abi var.
Merhaba arkadaşlar.
Merhaba. Şimdi arkadaşlar bu bir tanıtım videosu olacak. CSGO serverımız biliyorsunuz zaten bayağıdır aktif Jailbreak serverımız. Hatta Türkiye'de bir numaralı fan serverıyız. Ondan sonra bu server'a özel bir TS açalım dedik. Sağ olsun Koç abiyle Cüneyt abi de bize yardımcı oldular ve bir TS açtık. Şurada gördüğünüz Marves Infinity var ya, o da sağ olsun bize aşırı yardımcı oldu odaları düzenleme konusunda. Şimdi gel gelelim TS'ye. Abi sence TS nasıl oldu?
Bence TS çok güzel oldu. İki tarafı da düşünmüşsün bu arada. Sana teşekkür ederim bu konuda. Hem YouTube'dan gelecek arkadaşlar hem de sunucumuz için gelecek arkadaşlar için özel odalar açmışsın.
Sağ ol abi.
Bence çok güzel, harika olmuş.
Aynen.
Yani bütün arkadaşları buraya davet ediyoruz. Geldiğiniz zaman benle veya Anıl'la görüşme fırsatınız olacaktır. Geldiğiniz zaman size özellikle ben yardımcı olacağım. Hepinizi bekliyoruz.
Evet arkadaşlar, hemen ufaktan TS'yi tanıtmaya geçelim. Şu üstte gördüğünüz odaları siz göremeyeceksiniz. Şöyle. Niye göremeyeceksiniz? Buralar video çekme odaları olacak. Hani videodayken insanlar yazmasın falan diye. Buralar görünmez yaptık. Buralar sizi ilgilendirmiyor. Siz geleceksiniz TS. Şurada gördüğünüz kısımdan itibaren, şu CyberRulz Fun'dan itibaren arkadaşlar, burası bizim serverda oynayanlara ait bir TS bölümü. Yani eğer CSGO'nuz varsa ve bizim serverda oynuyorsanız sizi buraya kaydederiz. Şu yetkiler veriliyor. Fakat CSGO'nuz yok ama ben Anıl abiyle sohbet etmek istiyorum. Biliyorsunuz Skype giremiyorum. Steam'de de yer yok. Bana ulaşabileceğiniz artık tek yer TS. Normalde ben bu TS'yi server'a özel yapacaktım. Koç abinin de dediği gibi bana ulaşabileceğiniz bir yer olmadığı için size de bir güzellik yapayım dedim. TS'ye şöyle aşağıya bir ekstra bölüm ekledik. CyberRulz TV YouTube diye. Şu arkadaşlar şurada gördüğünüz kayıt odasına girerek, tamam mı? Eğer hoş geldinize gelirseniz buraya değil. Eğer şeyse hani CSGO serverımızı oynamıyorsanız buraya değil de buraya geçersiniz ve size şu Koç abiye verdiğim şu permler veriliyor. Abone, kayıtlı üye ve bir de Cyber Team veriliyor arkadaşlar bu şekilde. Diğer eğer bizim serverımızda oynuyorsanız da şu permler olur. CSGO permi falan neyse. Anladınız siz, sol üstte TS IP'si yazıyor. Bakayım sol üstte CSGO IP'si. Onun altında da TS IP'si yazıyor gördüğünüz gibi. Oradan gelebilirsiniz. Serverımızda da biliyorsunuz Koç abiyle jailbreak videoları çekiyoruz. Benim kanalımda telif olduğu için ben jailbreak çekemiyorum ama Koç abi çekmeye devam ediyor. Onun kanalında da sağ üstte çıkan yerden gidebilirsiniz. Evet abi.
Aynen, beraber çekiyoruz Anıl'la beraber. Benim kanalımda yayınlanıyor.
Aynen.
Hepinize teşekkür ederiz.
Ona da abone olmayı unutmayın. Gerçekten <laughs> güzel bir kanalı var. Neyse arkadaşlar, bu arada şunu söyleyeyim. Hani TS'ye geldiniz. Ben TS'de çok fazla online olan aranızdan, serverdakilerden değil, serverdakilere veriliyor zaten. Bir de kendi YouTube hani abonelerim arasından TS'de çok fazla online olanlar arasından onları da hani yetki permi vereceğim. Yani yetkili olacaklar TS'de. Yaşınız önemli değil. Önemli olan aktif süreniz ve ilgilenmeniz, insanları kaydetme vesaire vesaire. Bunları yaparsanız eğer Şey yaparız, adı neydi? Hani yetki alırsınız. Yetki alınca ne olacak? Toplantılara katılacaksınız. Bana direkt olarak iletişim halinde olabileceksiniz ve şunun sözünü veriyorum. Eğer siz bu TS'ye gelirseniz böyle boş boş durmayacaksınız. Ben gelen herkesle mutlaka gördüğüm sürece, meşgul olmadığım sürece, hani video çekiyor olurum, ders çalışıyor olurum ya da dışarıda olurum. Müsait olduğum sürece ben sizlerle gelip konuşacağım. Zaten açma amacım buydu. Sizi buraya çekip ben sizi buraya çekmemle hiçbir şey kazanmıyorum ama hani sizin buraya gelmenizle benimle muhabbet, sohbet falan edebilirsiniz. Arada sizlerle tabii ki oturup oyun oynayacağız, CS gireceğiz, Minecraft gireceğiz beraber böyle. Ondan sonra CS serverımıza arkadaşlar girebilirsiniz. Eğer giremeyen arkadaşlar varsa ya da girince böyle deli gibi ping olan arkadaşlar varsa pazartesinden itibaren denesinler. Yani salı günü artık girebilir hale gelirler. Şu an serverda sıkıntı var. Pazartesi kesin olarak giderilecek. Cüneyt abi şu an onunla çalışıyor. Salı günü girebilirler. Eğer girebiliyorsanız da istediğiniz kadar oynayın. Sıkıntı yok. Abi senin diyecek bir şeylerin var mı?
Allah hepsini çok seviyorum. Kendilerine iyi baksınlar.
Kendinize iyi bakın arkadaşlar. Görüşmek üzere. Umarım söylemediğim bir şey kalmamıştır. Kalmadı değil mi abi?
Her şeyi söyledin ya, aynen bir şey kalmadı bence.
Bence de. TS bekliyoruz arkadaşlar. Gelirsiniz, kaydederiz. Sohbet, muhabbet, eğlenceli olur. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere. Hoşçakalın.